Ya Allah!
Sayın Kaymakamım, değerli belediye başkanım, çok kıymetli ilçe müftüm, civar ilçelerimizin ilçe müftüleri, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, çok kıymetli sivil toplum örgütlerimizin başkanları, kıymetli evlatlarım diyorum, hepsi BİMDER Başkanı'nın ve BİMDER yönetiminin evlatları, kıymetli evlatlarım, hafız ve hafıza evlatlarım, kıymetli hafız ve hafıza evlatlarımızın kıymetli velileri, hanımefendiler, beyefendiler, Bozkır İlçe Müftülüğümüz ve BİMDER tarafımızdan hazırlanan Bozkır'ımızda beşincisini inşallah icra etmeye gayret sarf ettiğimiz 5. icazet programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli il müftümüz, çok değer verdiğim, benim için bir vizyon olan, bir dava adamı olan kıymetli il müftü yardımcımız Hüseyin Bey hocamla bir sohbetimizde demişti ki, hocam yaş itibariyle sizden çok ilerledik, tecrübe itibariyle sizden çok ileriyiz. Ama hayatında şunu her daim hiçbir zaman unutma.
Bir beldede, bir ilçede, bir mekanda, bir ilde Diyanet işlerine bağlı olarak çalışan Kur'an kursları o beldenin, o ilçenin mayasıdır, o ilçenin tapusudur demişti. Elhamdülillah, Allah'ımıza binlerce şükürler olsun ki Bozkır İlçe Müftülüğümüze bağlı olan Kur'an kurslarımız bu ilçemizin tapusudur, bu ilçemizin geleceğidir. Allah'ın izniyle Rabbim son anımıza bizleri de bu konuda hizmet etmeyi nasip eylesin. Kıymetli dostlar, tabi bu olaya öyle bir anda geline vermedi. 2 yıl içerisinde Kur'an kurslarımızda yetişen 41 tane hafızımız. Bir insanın en büyük bahtiyarlığını duyduğu olay bir neslin yetişmesi ve yetiştirdiğin nesil ile aynı sofradan yemek ve aynı mekanda hizmet etmektir. 2014 yılında şu anda aramızda olan ve kendisine gerçekten değer vermiş olduğumuz iki dönem önceki müftümüz Seyit Hocam'la 2014 yılında bu davaya, bu hafız yetiştirme olayına başladığımızda ilçemizde bizlere inanan insan sayısı çok azdı. Elhamdülillah, Rabbimize binlerce şükürler olsun ki şu an şunu gördük, bir olayın üzerine gittiğimiz zaman, bir olaya Allah rızası için ilerlemek için gittiğimiz zaman zaferin geleceği haktır dedik ve elhamdülillah bugün onun mutluluğunu yaşıyoruz. Kıymetli kardeşlerim, elhamdülillah şu anda Kur'an kursu anlamında ilçemiz elhamdülillah Konya'nın ilçelerinde en güzel yere geldiği kanaatindeyim. Bu yeter mi? Yetmez. Daha iyisini, daha güzelini Allah'ın izniyle inşallah biz Seyit Hocam'la başlamış olduğumuz bu tohumu Emin Hocam'la devam ettirdik. Daha hızlı bir hocamızla, Hakan hocamızla inşallah bunu zirveye çıkaracağız. Bundan hiçbir kimsenin şek ve şüphesi olmasın. Çünkü kıymetli kaymakamımız her zaman bize şunu söylüyor. Allah kendisinden razı olsun. Hocam ne yapın neyleyin, bu gençliğin yetişmesi için elinizdeki bütün imkanları seferber edin. Devletimiz arkanızda, ben arkanızdayım diyor. Bu konuyla ilgili olarak ben huzurlarınızda Sayın Kaymakamıma gerçekten teşekkür ediyorum. Allah kendisinden razı ve hoşnut olsun. Kıymetli dostlar, biz birliğiz. Belediye başkanımız ne olursa olsun her konuda alo dememiz yetiyor. Ve şunu diyor, hocam ben İmam Hatip Lisesi'ne gidemedim, Kur'an öğrenemedim. Hiç olmazsa bu evlatlarımız yetişsin, bizim için Bozkır'da yapacağımız en büyük hizmet budur diyor. Kendisine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet, siyasi partilerimizin bütün temsilcileri bugün gönül verdiler. Biz de BİMDER Derneği olarak hiçbir kimseye ayrım kayrım yapmıyoruz. Çünkü biz yaratılanı yaratandan dolayı seven bir anlayıştayız dostlar. Onun için kim ne olursa olsun biz her insanından muhakkak bir polenin geldiğini çok iyi biliyoruz. Kıymetli kardeşlerim, çok uzatmak istemiyorum ama 20 küsür yıldan beri Diyanet İşleri Başkanlığı'nda çalışan bir kardeşiniz olarak benim düşüncem şu, benim fikrim bu. Diyanet İşleri Başkanlığımızın yapmış olduğu bütün hizmetleri terazinin bir kesesine koysanız, 4-6'yı terazinin bir kesesine koysanız benim düşüncem 4-6 daha ağır gelir. Olayı şuraya getiriyorum. Başkanım siz de buradasınız da olayı şuraya getiriyorum. Gelin gönül olalım, birbirimizle beraber olalım, toplu yürek atalım. Sayın Kaymakamımızın ifadesiyle hocam diyor, Allah rızası için 4-6'yı beraberce bu ilçeye kazandıralım. Şu anda 4-6'mızda elhamdülillah 5 tane sınıfımız var. Ama biz o sınıflarımızı çağımıza göre değil, geçmişteki bir 10-15 yıl öncesine göre hazırlamışız. İnşallah bu konuyla ilgili burada çok dostlarımız var. Kalacak olan budur. Bir kardeşimiz çıkar da şu toplantıdan sonra hocam ben 4-6 yaşı için Bozkır İlçe Müftülüğümüz de olabilir, BİMDER Derneği de olabilir. Kime verilirse verilsin. Verdim dediği an ertesi gün biz BİMDER yönetimi olarak kazmayı vurmaya hazırız inşallah. Onun için bu 4-6'ya da inşallah eğilelim. Bu 4-6 da bizim için çok önemli kıymetli dostlar. Ben özellikle bu hafızlarımızı ve hafizelerimizi tek tek hepsini tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum. Ve bunları yetiştiren, emek veren hocalarımızı tebrik ediyorum. Ama ben her zaman şunu diyorum. BİMDER Derneği bu işin hep karın doyurma yönünde. Ben dernek olarak bize gönül vermiş olan, bize madden destek olmuş olan bütün kardeşlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama asıl teşekkürü müsaadenizle Sayın Kaymakamım bir arkadaşı kaldırmak istiyorum. Lokman hocamız şöyle bir kalkmasını arzu ediyorum. Çünkü Lokman hocam bizim ta İmam Hatip'ten öğrencimiz. Kıymetli hocamı niye çıkardım biliyor musunuz? Kendisi Dere kasabasında, Dere mahallemizde imamdır. 35 yaşında hafızlığa başladı. 37 yaşında elhamdülillah hafızlığı bitirdi diyorum.
Son sözüm şu olsun, hafızlık için bir İbrahim'i misali, İbrahim'i yakmaya çalışanlar vardı ya, bir karınca misali su götürebilelim diyor. Hocama inşallah örnek olması anlamda çıkardım. İbrahim'i bir dua ile inşallah bitiriyorum. Rabbimiz öyle diyor. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. O büyük peygamber öyle dua ediyordu. Ya Rabbi, neslimizden bizden sonra gelecekleri sen her daim namazına ikame eden, zürriyeti sağlam olan, vatanına, bayrağına, mukaddesatına sahip gençler olmayı nasip eyle demişti. Allah bu gençlerimizi vatanına, bayrağına, devletine, mukaddesatına sahip birer nesil olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Katılımınızdan dolayı hepinizi şahsım adıma, derneğim adıma teşekkür ediyor. Gecemiz ve geceniz mübarek olsun inşallah.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, protokolümüzün kıymetli üyeleri, uzaktan yakından bu programımıza teşrif eden kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli ilçe müftülerim, şu programın kusursuz bir şekilde sizlere sunulması için haftalardır gayret gösteren kıymetli mesai arkadaşlarım, hepinizi selamların en güzeliyle, Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevi kanunlarda şu şekilde tanımlanır. İslam dininin inanç, ibadet ve ahlak esaslarıyla ilgili işleri yürütmek, din konusunda toplumu aydınlatmak ve dini mekanları, alanları denetlemek. Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, takdir edersiniz ki toplumu din konusunda aydınlatmak sadece cuma günlerinde, bayram günlerinde, minberde, mihrapta sadece erkek cemaatimize vaaz ederek, nasihat ederek, hutbe vererek olacak bir iş değildir. Peki nasıl olacak? İşte topyekün bir eğitim seferberliği ile bütün insanlığa, bütün topluma eğitim hizmetini sunmakla olacak bir iştir. Başkanlığımız bu görevinin ve sorumluluğun bir gereği olarak 4-6 yaş Kur'an kurslarımızdan 7-10 yaşa, bu yıl itibariyle 11-14 yaşa ve 11-14 yaştan her bir yaşa, her bir ferde eğitim hizmetini sunmanın mücadelesini veren en güzide kurumlarımızdan birisidir. Bununla birlikte başkanlığımız ÇEDES projesi kapsamında okullarımızda manevi danışmanlık görevi olarak KYK yurtlarımızda, hastanelerimizde, cezaevlerimizde, sığınma evlerimizde, huzur evlerimizde, çocuk yetiştirme yurtlarımızda hasılı gönle dokunabileceğimiz hangi mekan varsa başkanlığımız elhamdülillah orada kıymetli kardeşlerim. Hizmetlerinin bir parçası olan, belki de en güzide, en gözde kurumu olan işte bu yavrularımızın, gençlerimizin yetişmiş olduğu hafızlık eğitimi başkanlığımızın eğitim noktasında belki de Mehmet hocamız 4-6 yaşı kastetti elbette. Keşke temelden hepimiz yetişebilseydik ama nereden kurtarırsak Lokman Hoca misali kârdır diyoruz. Ve başkanlığımızın hafızlık eğitimi bugün ilçemizde rakamsal olarak ifade etmem gerekirse 2 yatılı kız Kur'an kursumuz, 2 yatılı erkek Kur'an kursumuz ve Sarıoğlan kasabamızda da İmam Hatip Ortaokulu'yla proje okulu olarak devam ettiğimiz bir kız bir erkek yatılı pansiyonlarımızda hafızlık hizmetimiz 217 öğrencimizle devam etmektedir. Tabii ki sizin en hayırlınız Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerinizdir hadisi şerifince. Bırakın Kur'an'ı öğrenmeyi, Kur'an'ı gönüllerine, kalplerine, zihinlerine nakşeden, onu ezberleyen hafızlarımız bir gün gelecek, bu eğitimin ne ulvi bir eğitim olduğunu, bu çıkmış oldukları yolculuğun ne mübarek ne kutsal bir yolculuk olduğunu elbet anlayacaklardır diye temenni ediyorum. Belki bugün bu yola gözyaşlarıyla çıktılar. Yapamıyorum, edemiyorum diyerek belki de kaç defa bırakmayı düşündüler. Anne babaların nasihatleriyle, hocalarının tavsiyeleriyle o rahleye kaç defa geri döndüler. İnanın bir dokunsanız bin ah işitecek bir eğitim hayatını görürsünüz kıymetli kardeşlerim.
Ben bu güzide eğitim fırsatını bize sunan, kanunlarla başkanlığımıza bir görev olarak tevdi eden, bu uğurda mesai harcayan Sayın Kaymakamımızın şahsında başta bütün devlet büyüklerimize, evlatlarını, ciğerparelerini, göz nurlarını bizlere emanet eden kıymetli anne babalarımıza, kursumuza girdiği andan kürsümüze çıktığı ana kadar, şu ana kadar yavrularımızın bu tacı takabilmeleri, bu cübbeyi giyebilmeleri için gece gündüz gayret eden kıymetli hocalarımıza, özellikle Sayın Müftüm, siz hafızlarımızın gönüllerini doyurun, biz karınlarını doyururuz diyerek kurslarımızın, bütün kurslarımızın iaşe yükünü karşılayan BİMDER yönetiminin başkanı, aynı zamanda personelimiz olan Mehmet Görür hocamızın şahsında BİMDER yönetim kurulumuza. Bu yavrularımız hafızlık öğrencisidir. Allah kelamıyla haşır neşir oluyorlar diyerek her türlü yardımlarını, hayır hasenatlarını, zekatlarını yavrularımıza, hafızlarımıza aktaran kıymetli hayırseverlerimize. İlçe müftülüğü olarak işbirliği yapmış olduğumuz, dirsek temasında bulunduğumuz bütün kamu ve kurumlarımızın kıymetli yöneticilerine, hasılı saymam gereken her kim varsa herkese, herkesin huzurunda şükranlarımı arz ediyorum. Özellikle bu programın da organizasyonunda emeği olan, niyetlendiğimiz günden şu ana kadar her anında himayesini üzerinde hissettiğimiz ve bütün programlarında desteğini, himayesini hissettiğimiz Sayın Kaymakamımıza ayrıyeten şükranlarımı arz ediyorum. Şu stadın bize tahsis edilmesinden her türlü ekipman desteğiyle yanımızda olan Belediye Başkanımız Sayın Nazif Karabulut Bey'e teşekkür ediyorum. Bununla birlikte şu programda yol güvenliğimizi, alan güvenliğimizi sağlayan İlçe Emniyet Amirliğimize ve kıymetli çalışanlarına teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde şu programda, organizasyonda emeği geçen her bir kardeşimize, Konya'dan, Yalıhüyük'ten programımıza teşrif edip biraz sonra Kur'an ziyafetiyle gönüllerimizi hoşnut edecek kıymetli hocalarımıza. Aramızda Seydişehir müftümüzü görüyorum, Yalıhüyük müftümüzü görüyorum.
Zaten Seyit Hocam, Mehmet Hocam da ifade ettiler. Kendileri buradalar, eski müftümüz. Her bir katılımcımıza, her bir hayırseverimize, her bir vatandaşımıza, kardeşimize inanın en kalbi duygularımla şükranlarımı arz ediyorum. Ben duygusal bir adamım. Biraz daha konuşacak olursam ağlayıveririm. Kızlarımızı görünce kızım aklıma geldi. Dua olur inşallah. Hatice de duyuyorsa Rabbim hepimizin evladına şöylesi güzel günleri görmeyi nasip eylesin. Ben bu duygu ve düşüncelerle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.
İlçe protokolümüzün çok kıymetli üyeleri, değerli çalışma arkadaşlarım, Konya'mızın ve Antalya'mızın çeşitli ilçelerinden gelen kıymetli misafirler, hanımefendiler, beyefendiler ve sağımda ve solumda bulunan sevgili genç kardeşlerim. Ben de hepinizi saygıyla, sevgiyle ve muhabbetle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet, çok anlamlı, çok güzel bir program. Bu programda emeği geçen başta ilçe müftülüğümüz, bugüne kadarki hizmetleri olan ilçe müftülerimiz ve paydaş kurumlara ben de çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Umarım bu tür etkinlikler ilçemizde artarak devam eder. Gençlerimize, kardeşlerimize, hafızlarımıza hayırlı olsun. Umarım onlar Kur'an'ı hem okuyup hem anlayan bir nesil olurlar ve ona göre bir yaşam sürerler. Devletimizin, biraz önce ilçe müftümüz de bahsetti. Devletimizin asli kurumlarından biri olan Diyanetimize teşekkür ediyoruz. Genç kardeşlerime benim bir naçizane tavsiyem var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asli kurumlarının yolundan ayrılmayalım. Tamam mı? Anlaştık mı kardeşlerim? Bizim yol göstericimiz elbette ki Kur'an-ı Kerim, dünyevi olarak da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin asli kurumlarıdır. Umarım bu doğrultuda güzel bir yaşamları olur. Umarım onlar da güzel insanlar yetiştirir. Çok basittir bana göre. Hep hocalarımızla konuşurken söylerim. Din nedir diye sorarsanız din güzel ahlaktır. Umarım bu güzel ahlakı bu genç kardeşlerimiz, sevgili kardeşlerimiz hayatlarının her bir noktasına nakşederler. Bu duygu ve düşüncelerle emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İsimlerini söyleyecektik ama konuştuk dediler ya Sayın Kaymakam biz geri planda kalalım. Ben de tamam dedim. Allah onlardan razı olsun. Şu an beni dinliyorlar. Bu gençlerimiz üzerinde çok fazla emekleri var. Umarım bundan sonra da bu yolda ilerlemeye gayret ederler. Hem gençlerimiz hem hayırseverlerimiz. Hepinize hoş geldiniz diyorum.